Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Can Yaman ve Demet'ten şahane kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Can Yaman ve Demet Özdemir'in yepyeni kareleri bizleri her zaman şaşırtıyor ve hiç yerde görmediğimiz fotoğraflarıyla dikkatleri çekiyor. Evet arkadaşlar, umarım beğenirsiniz. Sizlere yepyeni videolar üretmeye devam edeceğim. Demet Özdemir'in yepyeni Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin yeni fragmanı yayınlandı. Ben de sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz ve daha fazla bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizler için yepyeni fotoğraflarla, yepyeni videolarla geleceğim arkadaşlar. Takipte kalırsanız çok sevinirim. Ve Can ve Demet'ten inanılmaz fotoğraflar geliyor. İnanılmaz kareler geliyor. Ben de sizler için sunuyorum arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyorum.